Yarasa adamlar. Ülkemizde böyle isim veriyorlar. Wingsuit bu sporun ismi arkadaşlar. Of, nerelerden nasıl gidiyorlar. Yani bir sporun en nirvana halidir paraşütün bence bu. Çok zor, çok profesyonellik isteyen bir spor. Hataya yer yok. Müthiş bir spor. Of, nereden geçtin öyle ya? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Bu işin de nirvanası budur bence. Akıl kârı değil şu yaptıkları. Milimlik hesaplamalar ve geçiyorlar yani. Oo, uf, nasıl geçtin o kayanın dibinden öyle? Yerle arasında bu kadar kalıyor insanların. Resmen jet uçağı.